Arkadaşlar bakın. Şimdi ev, bu benim ev planım. Şöyle şöyle şurası masa, şurası şöyle, şurası da böyle bir tane duvar. Buraları merdiven, şurası da üst kat şöyle. Buraya bir oda yapıyoruz. Buraya da bir tanecik şöyle mutfak yapıyoruz. Şurası koridor, şu havuz, şu yol şöyle geçit, bahçe etrafında çam ağacı olur. Bakın çam ağacı nasıl çiziliyor, nasıl çizilmiyor. Şöyle çizeyim. Bu kadar oldu işte. Böyle çam ağaçları olacak bahçenin için. Şu bahçenin çıkışı olacak şurada. Böyle şurası balkon, balkon masası şurası da. Üst kata gene oda yaparız bir tane. Başka bir tane odalar daha yaparız. Böyle böyle işte. Güzel bir, ben böyle planlıyorum evi işte. Benim ev planım böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.